Dostlar, bu kayalıkların üstünde bugün geziyoruz. Bakalım önümüze çok güzel manzaralı bir yer çıktı. Çok da güzel kayalıklar var. Bunlar eski dönemlere ait yerler mi bilemiyorum. Birlikte bugün buraları gezeceğiz. Her taraf yemyeşil. Tabi bu yeşillikler içinde de çok değişik kayalar var. Onlara da şöyle birlikte bir bakalım arkadaşlar. Bakın hemen karşımızda da bir tane kayamız var. Şöyle yuvarlak şeklinde. Çok değişik eski bir kapama gibi gözüküyor. Şöyle bir dağın eteğinde. Evet, hemen aşağı doğru inmeye çalışalım dostlar. Çok da güzel bir yer. Şu kayanın üstünde de çok değişik çarpı işaretleri gibi işaretler var. Tabii insanlarımız bazı yerleri kazmış olabilir. Bakın hemen şurada taşlar yerinde oynanmış. Belli ki buralarda bir şeylerle oynamışlar. İlle de insanlar doğayı bozacağız diye uğraşıyorlar arkadaşlar. Ne yazık ki güzelim yerleri bozmaya çalışıyorlar. Hemen şu yüksekte bir kayamız var. Ona bir bakalım arkadaşlar. Bakın hemen. Uzaktan ne kadar gözüküyor bilmiyorum ama kayanın üstünde sanki bir çarpı varmış gibi gözüküyor. Ve şu kayanın üstündeki güzelim çiçekleri görüyor musunuz?
Müthiş. Şöyle de güzelimsi bir manzarası var. O kadar güzel ki arkadaşlar. Yani bir kartpostal gibi. Tabii yolda geçen arabalar var. Sesleri biraz rahatsız ediyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Hemen şurada da boğa dikeni dediğimiz yeşillikten var. Evet. Hemen şurada bir yer vardı. Ona bir bakalım dostlar. Bakalım. Burayı beğenebilecek misiniz? Şu güzelim çiçeği görüyor musunuz arkadaşlar? Müthiş. Evet, hemen şurada en çok dikkatimi çeken bir kayanın dibine geldim. Dikkatimi çeken arkadaşlar, hemen şurada üstünde çok değişik murç izleri var. Böyle bir çarpı işaretleri, murç izleri var. Bir de hemen şöyle içeriye doğru bir giriş var gibi gözüküyor dostlar. Uzaktan ne kadar gösterebilirim diye düşünüyorum. Bakın. O kadar güzel bir yer ki bir kaya oda girişi mi, kapalı bir yer mi? Şu etrafına da bakalım. Şu iki kayanın ortasına sıkışmış ileride kapalı bir yer var dostlar. Eski insanlar böyle yerleri her türlü kullanırlardı arkadaşlar. Bakın şu giriş kapalı yerimiz. Bunlar e, kaya odalar, kaya mezarlar, bunlara benzer yerlerdi. Bu insanlar buraları her türlü kullanabiliyorlardı. Eski eşyalarını koyabiliyorlardı. Ve şöyle bir kayanın sağına soluna baktığımızda da çok murç izleri var. Tabi zamanla yıpranmış ama gene de murç izleri olduğu belli.
Şöyle etrafını ayrıntısıyla göstermek istiyorum ki her tarafı görebilirsiniz arkadaşlar. Üstünde şöyle büyük kocaman bir çalı ağacı var. Bu çalı ağacı burayı sanki kapatmış gibi, saklamış gibi dostlar. Evet, hemen yan tarafa geçelim. Şu çiçeklerin güzelliğini görüyor musunuz arkadaşlar? O kadar güzel ki dostlar, hangilerini göstereceğim şaşırdım. Müthiş güzellikteler. Bunlar da kaya çiçekleri sanırım. Bu çiçekler hakkında bilgisi olan arkadaşlar videomun altında yorum olarak yazabilirler. Müthiş bir yer. Bu da kaya oda, kaya mezar dediğimiz kayanın yan bölümü. Ve önünde de bayağı geniş bir arazi var. Çok güzel bir yer. Manzarası harika. Şöyle güzelimsi de bir tarla. Ekinler maşallah çok güzel olmuş. Müthiş bir yer arkadaşlar. Şöyle de her tarafı bir görün. İnsanın içi açılıyor değil mi arkadaşlar? Şurada da papatyalar var. Evet, yolumuza devam edelim bakalım daha önümüze neler çıkacak. Şu karşıda gördüğünüz kaya topluluğu, kaya oda dediğimiz yerde arkadaşlar. Burayı da ayrıntısıyla etrafını, sağını solunu göstermeye çalıştım. Şöyle uzaklaştıkça biraz daha güzel gözükür.
Evet dostlar, bu güzelim manzarayı artık terk ediyorum. Bu videoyu bitirmek zorundayım arkadaşlar artık. Buradan gidiyorum. İnşallah beğenmişsinizdir dostlar. Tabii arkadaşlar, bu gördüklerimiz gerçek de olabilir. Doğal da olabilir dostlar. Her videomda bunu anlatıyorum. Amacımız birlikte doğayı gezmek, dolaşmak. Böyle güzel yerleri gördüğümüz siz dostlarımla paylaşmak. İnşallah beğenmişsinizdir. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.